Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 30 Mayıs haftasında Boğa burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen burcunuzla ilgili bilgi almak için de Astrolog Çınar Alsancak kanalından yüklediğim videolardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir de yanıma profesyonel ekibim bir tane kukla koydu. <laughs> Şimdi bunun anlamını çözemedim ama ben de bunun adını Mars koydum. Benim koruyucu, güvenliğim <laughs> olarak. Evet, bu haftanın enerjisine baktığımız zaman sevgili boğalar, normalde sabırlısınızdır ama bu hafta birazcık sıkıntılardan kurtulmak, hayatınıza dönüştüremediğiniz, değiştiremediğiniz, ondan sonra kendinizi güvende hissetmek adına bir türlü mücadele etmediğiniz yolunuzu, efendim? Ha, okey. Müdahale ediliyor arkadaşlar bana. Yolunuzu nasıl bulurum? Bu sorunun üstesinden nasıl gelirim? Gibi bilmediğiniz bir şeyleri çözümlemek adına bayağı bir çabanız olacak ve duygusal anlamda özellikle, hani bu bir aşk mevzu olur, aileyle ilgili olur, arkadaşlarınızla ilgili olur. Kafanız sanki bu konulara biraz daha bu hafta ön plana çıkacak. Kafanız bu noktalarda sanki çözümleyemediğiniz, sorun olarak gördüğünüz konuların üstüne giderek sanki bu hafta onların çözümlenmesi, onların üstesinden gelmek için bir çabanız var. Ama dediğim gibi bildiğiniz bir yol değil ama bu yolu bulmak adına bayağı bir çabanız olacak bu hafta. Haberiniz olsun. Yalnız bu arada ev, emlak, arsa konularıyla da ilgili özellikle Perşembeden sonra önemli bir fırsatınız olabilir. Ya da aklınıza hani ev alayım, araba alayım ya da şunu satayım, şunu şöyle yapayım, bunu böyle yapayım gibi bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yalnızlara baktığımızda evet, kendi içinizde kendinizi aşka göstermek ya da aşkla iletişim kurmak ya da kendinizi sevilmeye inandırmak konusunda birazcık geri planda durmayı daha tercih edeceksiniz. Bu hafta özellikle kendinize bir mola vereceksiniz. Ne aşkı düşünmek istiyorum, ne hayatı düşünmek istiyorum, aman benimle uğraşmasın, şöyle olmasın, yaralanmak istemiyorum gibi ya da mücadele etmek istemiyorum gibi kendinizi bu noktalarda telkinleyerek ondan sonra yeni bir aşka yelken açmak, yeni bir aşkın içerisinde yer almaktansa kendinizi tamamen akışa bırakarak, tamamen o yalnızlığın keyfini sürmeye çalışarak aslında bir maskeleme yönteminiz söz konusu olacak. Ama için içinde Özellikle bir arkadaşınızla hafta sonu bir konuşma yaptıktan sonra, çünkü Perşembe günü, bakın açık söyleyeyim size, Perşembe günü karşınıza güdüsel olarak çok güçlü bir adam çıkacak ya da bir kadın çıkacak. Ve bu kişiyle etkilenme olacak ama dediğim gibi kendinizi maskelediğiniz için bu insana fırsat tanıma ya da tanımama konusunda ya da kendinizi gösterme göstermeme konusunda ikilemleriniz söz konusu. Bunu nasıl yaparım, nasıl beceririm ya da yapmalı mıyım gibi kendinizi sorgularken hafta sonu o insanla bence bir flörtöz durumunuzun başlama durumu, yani başlama biçimi ön plana çıkabilir, haberiniz olsun. Ve yalan rüzgarı dediğim Brezilya dizisi olan sorunlu, mutsuz aşklara baktığımızda, evet, burada ikilemler haftası olarak görünüyor sizde. Bir türlü göremediğiniz sorunları fark edip artık hani bitiremiyorum, şunu değiştiremiyorum, şunu dönüştüremiyorum, şunu şöyle yapamıyorum dediğiniz konularda hakikaten bu hafta çözüm üretme haftanız. Evet, pazartesi, salı, çarşambaya baktığımızda sorunlar var. Ama çarşambadan sonra artık bu ikilemleri ortadan kaldırmak, kendiniz için dengeyi bulmak, bu ilişkiyi daha sağlıklı yürütebilmek, bu ilişkideki uyumu sağlayabilmek adına önemli bir resmen böyle bir manifesto hazırlayacaksınız. Bunlar olmuyor. Artık bir şeyleri başaramıyoruz, bir şeyleri halledemiyoruz, dönüştüremiyoruz, şunu yapamıyoruz gibi kafanızda bayağı bir kurup bunları masaya yatırmayı planlıyorsunuz ve hafta sonu bunların totalde fırsata dönüştürme şansını yakalayacaksınız. Yani partnerinizle öyle doğru, öyle güzel, öyle haklı konuşmalar yapacaksınız ki. Ve bunu yaparken biraz da kişinin vicdanına yürümeyi iyi becereceksiniz. Ve ondan sonra bir kutlamaya dönüşecek. Yani bugüne kadar yaşadığınız o fedakarlıkların, o sıkıntıların aslında adaletini alacaksınız gibi duruyor. Kartlar bize bunu söylüyor. Hadi inşallah öyle olsun. Ve üçüncü şahısların etkisi varsa gerçekten karşı tarafın bazı konularda pişmanlığını çok fazla yaşadığını görmek sizi daha çok sevindirecek gibi de duruyor. Peki para, iş, kariyer mevzularına baktığımızda maaşlı çalışan arkadaşlar bu hafta bayağı güçlüsünüz. Evet, yer değiştirmek istiyorsanız sizin için çok doğru bir hafta. Özellikle salı günü sizin için çok iyi bir hafta olarak gösteriyor. Ve ya da iş yerinizde bazı sorunları toparlamak için gayet güzel.
Para beklentiniz varsa bir yerlerden ya da zam beklentileriniz varsa, prim beklentileriniz varsa bu hafta parasal anlamda da bazı şanslarınız söz konusu olacak gibi duruyor. Peki küçük esnafa baktığımızda özellikle ilk 3 gün sıkıntılı geçecek ama ondan sonra işleriniz bu hafta gayet iyi gidecek. Yalnız evet, bereketli de gelse ödemeleriniz biriktiyse ya da umulmadık ödemeler çıkarsa gelen bir şekilde gidecek. Ancak büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar bu haftaya dikkat etsinler, bir şeyleri feda edecekler. Yani bir anlaşmayı mı bırakacaklar ya da bir şey ürettiniz tam satışa hani planlandı, patlayacak mı? Lütfen çok istikrarlı sözleşmelerinizi ona göre ayarlayın. Bu işleri gerçekten birazcık sıkıntılı görünüyor. Onu da söylemeden geçmeyin. İş bulmak isteyen arkadaşlar salı günü ve cumartesi günü sizin için gerçekten hayırlı bir zaman dilimi görünüyor kartlara göre. Aile ve dostlarla olan ilişkilere baktığımızda evet, bu hafta gerçekten birilerinin sözünü dinleyerek, onlardan fikir alışverişi yaparak kendi özellikle maddi dünyanızla ilgili çok güzel bazı sonuçlar alabilirsiniz. Özellikle ev almak istiyorsanız, özellikle bir hani yatırım yapmak istiyorsanız aileden gelecek bir yardımla bunu becermek sizin için daha hayırlı olacak gibi duruyor. Ailede bir miras ya da bir mahkeme, parayla ilgili bir durum varsa da cuma günü gelecek olan bir haber sizi bayağı bir sevindirebilir, bayağı bir mutlu edebilir. Fakat özellikle yaşıtınız ya da yaşı yakın bir kardeşiniz varsa onunla hafta sonu bu konu yüzünden bir papaz olabilirsiniz. Ve boğaz bölgenize, ses tellerine bu hafta birazcık dikkat edin diye kartımız bizi uyarıyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.